Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Cumhuriyet döneminde öykü ve roman konusunu birlikte ele alacağız. Kaynaklarda, soru bankalarında bu konuları sizler bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arası roman ve öykü, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış sonrası roman ve öykü veya bin dokuz yüz seksene kadar roman ve öykü şeklinde görmektesiniz. Bizler bu dönemi çeşitli alt başlıklar altında birlikte ele alıyoruz. Yine ekranımızda görmüş olduğunuz gibi konu anlatımımız karşımızda. Bunların üzerine önemli ilavelerimizi not almaya çalışacağız. Birlikte keyifli bir ders diliyorum. İlk olarak karşımızda Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserlere bakacağız arkadaşlarım. Ee, bildiğiniz gibi Kurtuluş Savaşı, arkasından e, Cumhuriyet'in kuruluşu ve arkasından bizim edebiyatımızdaki roman, öykü ve gelişmeleri burada birlikte analiz etme fırsatını sağlıyoruz. Burada hem edebiyat bilgilerimizi hem de genel kültürümüzü geliştirme ya da artırma noktasında da irdelemeye çalışacağız. Bakalım milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserlerimize. Evet, bu anlayışı sürdüren roman ve öykülerde Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadele dönemi, bu dönemden sonra Atatürk ilke ve inkılaplarının Anadolu'ya benimsetilmesi ile ilgili konular işlenmiştir. Tabii ki haliyle Cumhuriyet'in kuruluşu ile beraber bu değerler Anadolu insanına ve tüm vatandaşlarımıza aktarılmaya çalışılmış, edebiyat bir köprü görevi görmüştür elbette. Kimler var? Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu görmekteyiz. Bizler Yakup Kadri'yi önceki ders ya da videolarımızda Milli Edebiyat romancılığında işlemiştik değerli arkadaşlarım. Her bir eseri, bunu da satır arası bir kez daha paylaşalım. Edebiyat derslerimizde biliyorsunuz değerli arkadaşlarım, bazı isimler vardır ki her yönüyle bilinmelidir. Bazı isimler var ki arkadaşlarım bir iki özelliği ya da eseri bilindiği zaman yeterli olabilmektedir. Bu anlamda Yakup Kadri Milli Edebiyat romancılığı dendiği zaman tüm yönleri ya da tüm eserleriyle bilinmesi gereken yazarlardan biri idi, hatırlatıyorum. Yine Halide Edip adı var karşımızda. Bu da yine Milli Edebiyat romancılığı, Milli Edebiyat konusu ya da dersinde işlediğimiz bir isimdi arkadaşlarım. Hepinizin çok iyi bildiğini ve hatırladığını düşünüyorum. Reşat Nuri Güntekin bir diğer önemli Milli Edebiyat romancımızdı. Refik Halit Karay yine işlediğimiz bir diğer önemli Milli Edebiyat e, yazarımızdı. Mithat Cemal Kuntay değerli arkadaşlarım az sonra değineceğiz. Aka Gündüz yine az sonra ilave edeceğiz. Bu anlayışta eserler veren önemli yazarlardır değerli arkadaşlarım. Devam edelim. İlk olarak karşımızda Mithat Cemal Kuntay'ı görmekteyiz. Vatan ve millet sevgisi temalı epik ve lirik şiirleriyle tanınmıştır. Yalın bir dil kullandığı Ke- Kemal ve yirmi sekiz Kanuni Evvel adlı oyunları ki burada yirmi sekiz Kanuni Evvel'in altını özellikle çizmek istiyorum değerli arkadaşlarım, karşımıza çıkacaktır.
Yurt sevgisi konusunu işlemiştir. Tek romanı ve en önemli yapıtı üç İstanbul. Evet, bunu da altını çizmemiz gerekiyor değerli arkadaşlarım. Sık sık karşımıza çıkabilecek bir eser. Ee, bu romanda ikinci. Abdülhamit, ikinci Meşrutiyet ve Mütareke yıllarının İstanbul'unu anlatmıştır. Bu üç dönemin yaşantısından sunduğu canlı kesitlerle dikkat çeken bu roman televizyon dizisi olarak da yayımlanmış, ilgi toplamıştır. Evet, doğru. Ee, baktığımız zaman üç İstanbul tek romanı demiştik zaten değerli arkadaşlarım. Hemen kısa bir ilave. Bildiğiniz gibi edebiyatta yazar eser sorusu, roman özeti sorusu kahramanlar verilerek karşımıza çıkabilmektedir. üç İstanbul romanı da yine kaynaklarda özet olarak sorulmaktadır. Ee, hemen ilavemizi yapıyoruz. üç İstanbul'da bizi kim bekliyor? Albay Selim Bey karakterlerimizden biri ve onun oğlu Adnan bizim roman kahramanlarımızdı arkadaşlarım. Bunları da not almakta fayda görüyoruz. Hemen devam ettik. E, tiyatroları da var ama bu bölümün konusu değil. Biz sadece söyleyip geçtik. yirmi sekiz kanun evvel söylemiştik zaten. E, monografi türlerinde de eserlerini görmekteyiz. Yine Mithat Cemal Kuntay'ın bir önemli yönünü daha söylemek lazım. E, Acem Şahına Acem Şahına adlı şiirini değerli arkadaşlarım, şiirini Mehmet Akif Ersoy, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy ile birlikte yazmıştır değerli arkadaşlarım. Kaynaklarda, sorularda karşımıza gelmesi muhtemel bir bilgi. Evet, Mithat Cemal Kuntay bu şekilde Acem Şahına adlı eseri de sorulmakta. üç İstanbul romanı özellikle önem arz etmekte arkadaşlarım. Devam ediyoruz hemen. Bir diğer Milli Edebiyat çizgisindeki önemli isim Aka Gündüz değerli arkadaşlarım. Aka Gündüz asıl adı, mahlası yani takma adı aslında Hüseyin Avni değerli arkadaşlarım. <clears throat> Bakalım hemen. Yapıtlarında imparatorluktan ulusal devlete geçiş dönemini anlatmıştır. Rumeli'de düşman elinde kalan Türk topraklarının karşısında duyduğu ızdırabı dile getirmiştir. Evet, doğru. Tiyatroları var. Özellikle öykülerine bakalım. Ee, hocam birden çok eser, bunlar nasıl akılda kalacak diye e, sorduğunuzu duyar gibiyim. Sık sık karşımıza geliyor. Çok fazla öykü, çok fazla roman karşımızda. Haklı olarak bu serzenişte bulunuyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, bütün eserleri elbette bilmemiz kolay değil ve pek mümkün de değil zaten. Bu anlamda elimizden geldiğince ön planda olan, özellikle bilinmesi gereken eserleri söylemeye çalışıyoruz değerli arkadaşlarım. Demin de ifade ettim. Bazen kimi yazarlarımızın mümkünse birçok eserini bilmemiz gerekiyor. Bazı yazarlarımızın ise belli başlı eserlerini bildiğimiz zaman yeterli olacağı kanaatini taşımaktayız. Aka Gündüz dediğimiz zaman özellikle romanlarında Dikmen Yıldızı değerli arkadaşlarım. Altını çiziyorum.
Bu romanımız karşımıza yazar eser ya da roman özeti kahraman şeklinde sorulacaktır. Dikmen Yıldızı'nda bizim baş kahramanımız Tayyare Yüzbaşı Murat. Değerli arkadaşlarım ve nişanlısı Yıldız. Roman özeti ya da yazar eser kahraman eşleştirmesi şeklinde karşımıza çıkacaktır Dikmen Yıldızı. Diğer e, romanları çok fazla sorulmadı, sorulmamakta değerli arkadaşlarım. Öykülerimize baktığımız zaman da Bu Toprağın Kızları adlı öyküsünün daha çok sorulduğunu, kaynaklarda yer aldığını söylememiz gerekiyor değerli arkadaşlarım. Evet, milli edebiyat çerçevesinde gelişen roman dediğimiz, roman ve öykü dediğimiz zaman ilave edeceğimiz iki isim burada Aka Gündüz ve Mithat Cemal Kuntay oldu. Milli ve manevi değerleri Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren geliştirmeye çalışan, üzerine koymaya çalışan ve toplumu bilgilendirmeye çalışan isimleri sıraladık. Değerli arkadaşlarım, bu dönemdeki şimdi bir diğer roman ve öyküde oluşum toplumcu gerçekçi eserler değerli arkadaşlarım. Bunlara bakacağız. Ne demek toplumcu gerçekçi? Anadolu'nun, Anadolu insanının dertlerini, sıkıntılarını, emeklerini, işçilerin problemlerini dile getirmeye çalışan e, ve bunları yansıtmaya çalışan edebiyat akımı diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Bakalım, özellikle Anadolu köy ve kasabalarının sorunlarını anlatan toplumcu gerçekçi roman ve öykü bin dokuz yüz otuzların sonunda alanını genişletmiştir. bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren romanda gerçekçiliğin bir uzantısı olarak değerlendirilen köye yöneliş başlamıştır. Evet, hatırlayınız Tanzimat dönemi biraz daha böyle yeniliklerin Avrupa'ya açıldıktan sonra halktan uzak bir dönem olarak karşımıza çıkmaktaydı. Servet-i Fünun zaten yine aynı şekilde halktan kopuk bir edebiyat dönemiydi. Milli edebiyatla beraber biz Anadolu'ya eğilmişti diye Cumhuriyet döneminde de toplumcu gerçekçi roman ve öykülerde de Anadolu'nun daha derinlemesine ele aldığını görmekteyiz değerli arkadaşlarım. Evet, burada çok önemli bir isim karşımızda. Bunun altını kırmızıyla çizelim hemen. Mahmut Makal değerli arkadaşlarım. Bizim karşımıza şöyle bir soru olarak gelmesi muhtemel. Köy edebiyatının ya da toplumcu gerçekçi edebiyatın kurucusu ya da öncüsü olarak karşımıza gelecek bir isim değerli arkadaşlarım. Bizim Köy adlı romanı da gerçekten çok sık sorulan bir eser değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım beraberce burada kimler var? Burada Kemaller var tabii ki değerli arkadaşlarım. Kemaller diyoruz çünkü Ee, çoğu defa arkadaşlarımız tarafından karıştırılabilen Orhan Kemal mi, Yaşar Kemal mi, Kemal Tahir mi üçlemesi dediğimiz isimler bir arada ve biraz önce de ifade ettiğim gibi hemen her yönü ile, hemen her eseri ile bilinmesi gereken önemli yazar, roman ya da öykücülerimiz arkadaşlarım. Orhan Kemal'le başlayalım hemen. Yapıtlarında köyden kente göç eden mutsuz, yoksul insanları, ezilen köylüleri, e, toprak ağalarını, işçileri, kenar mahallelerini, acılarını gerçekçi bir biçimde anlatır. Sanki şöyle bir çağrışım yapıyor mu bize? E, rahmetli Kemal Sunal'ın Kibar Feyzo filmi, çalışan e, sefil köylülerin e, yaşadıkları, yaşayışları, acıları, dertleri, geçim sıkıntıları şeklinde bunu hemen tasvir edebiliriz değerli arkadaşlarım. Bakalım önce öyküleri karşımızda. Ee, Ekmek Kavgası, evet her öyküsü ya da her eseri önemli arkadaşlarım. Sarhoşlar, Çamaşırcının Kızı, Grev, Arka Sokak, Kardeş Payı, Önce Ekmek, İşsiz, yetmiş ikinci Koğuş. Değerli arkadaşlarım, bir ayrım yapmıyorum. Yani burada hemen hemen her öyküsü ya da her eseri karşımıza çıkabilecek türde önemli eserlerdir. Romanlarına baktığımız zaman yine hepsi önemli. Baba Evi, Avare Yıllar, Bereketli Topraklar Üzerinde, Devlet Kuşu, Hanımın Çiftliği, Eskici ve Oğulları, Gurbet Kuşları arkadaşlarım. Şöyle bir incelediğimiz zaman Orhan Kemal iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında karşımıza soru olarak gelen bir isim değerli arkadaşlarım ve buradan da şunu anlıyoruz. Çıkması e, eserleriyle ya da romancı kişiliğiyle, yazarcı kişiliğiyle çıkması muhtemel bir isimdir değerli arkadaşlarım. Ee, yine burada ilave etmemiz gereken birkaç e, küçük not. Avare Yıllar değerli arkadaşlarım. Avare Yıllar iki bin on altı sorusu idi değerli arkadaşlarım. Yine bereketli topraklar üzerinde e, özeti ya da kahramanları şeklinde sık sık karşımıza gelebiliyor değerli arkadaşlarım. Burada kim var? Burada İflahsızın Yusuf değerli arkadaşlarım. Bunu bilmemiz ve duymamız gerekiyor arkadaşlarım. Ee, Eskici ve Oğulları sık sık özellikle karşımıza gelebilen eserlerden bir tanesi. Baba Evi yine aynı şekilde, e, özellikle bunları da belirtelim değerli arkadaşlarım. Orhan Kemal'i dediğimiz gibi her yönü ya da her eseriyle bilmemiz gerekiyor. İlerliyoruz Kemal'leri irdelemeye değerli arkadaşlarım.